Selamünaleyküm. İyi akşamlar Hakan Ustam.
İyi akşamlar. Hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk.
Herkese iyi akşamlar. Aracımız doksan beş model Şahin. Bir kardeşimizin işte ikinci sahibi. Yani hiç yani beş senedir triger falan yani değişmemişler. Araba yatmış. Aslında yatması iyi, bir araç için iyi bir şey değil yani. Yapışıyor dişlere. Zamanla yıpranıyor. Trigerini falan değiştirdik. Gösterir misin? Şöyle, şöyle bir gel abi. Kullandığımız triger seti Opar'ın kullanıyoruz. Bu Opar'ın e, içinden çıkanlardan bazı yani çakma bilyeler oluyor. Onu bir ustanın anlaması lazım aslında. Yani başka marka koyuyorlar. Yani ben içindeki bilyelerin öylese olarak çıkıyor. Bazı öyleselerde çakma da oluyor. Hatta biz hani yıllar geçtikçe biz bunları anlıyoruz. Onun için kullandığımız triger yani setinde şimdiye kadar bir şey görmedik Allah'ın izniyle. Ondan sonra kardeşime söyleyeyim. Araba yola gidecek. Arabayı bir tur attık. Gel kardeşim. Bunun debriyaj setini değiştirdik. Benim kullandığım debriyaj seti Valeo. Bundan başka ben debriyaj seti kesinlikle kullanmam. Valeo. Bir de bunların çakmaları var. Bunların bu olması lazım. Bunların çakmaları var. Onları yani bir ustanın bilmesi lazım. Biz tabi yıllardır kullandığımızdan dolayı biliyoruz. Ondan sonra önce gittik, arabanın rot başları bittik. Rot başlarını değiştirdik iki tane. Ara sahibinin haberi yok. Körüklere bak. İki tane körüklerini aldık. Onları değiştirdik. Mesela başka neydi ya? Debriyaj halatı kopuk. Bize zaten bu araç kurtarıcı da gelmişti. Onu da değiştik. Çalıştır arabayı. Arabayı çalıştır. Araba tek başına çalışıyor. Arabanın geç çalışma bir olayı vardı. Onu da hani L P G'ci arkadaşlar çözemediler. İşte Mucib Usta'nın Kartal Sanayi'de Mehmet Usta'mız, onun ustabaşısı geldi. Mehmet Usta bir anlatır mısın?
L P G'nin sigortası eridiği için e, akım voltajını düşürüp.